Uzun müddet diyor nefsimi kahretmiştim. Yani nefs ne istemişse hiçbirini vermemiştim. Bir gün diyor cemaat gazaya, cihada gidecekler. Gaza için diyor bende muazzam bir hal hasıl oldu. Yani nefsim beni cihada git, cihada git, cihada git. Hatta cihatla ilgili ayetleri, cihatla ilgili hadisleri önüme seriyor diyor. Mübarek diyor ki ben de kendi kendime nefs seve seve taatte bulunmaz. Galiba bu bir oyundur dedim diyor. Hayrola yani nefis bir şey isteye isteye yapmaz. Şimdi beni cihada gönderiyor. Dedim ki diyor mübarek galiba nefsin oynamak istediği oyun şudur. Aralıksız olarak oruç tutma olduğumdan açlıktan tahatı kesildi. O yüzden orucu açmam için sefere çıkarmak istiyor diyor. Hiç mübarek aralıksız oruç tutarmış. Nefis sefere cihada çıkarmak istiyor ki hiç olmazsa oruçtan kurtulur. Cihatta oruç mu tutulur, takatsiz düşer diye yemek yedirir diye herhalde beni oruca çıkarmak, sefere çıkarmak istiyor dedim diyor. Sonra nefse dedim ki diyor bak beni cihada çıkarıyorsun ama seferde de olsa orucumu açmam dedim diyor. Nefis dedi ki diyor peki kabul dedi diyor. Sonra diyor kendi kendime dedim galiba ben onu gece namazıyla mükellef tuttuğum için sefere çıkmak suretiyle dinlenmek ve rahata kavuşmak istiyor. Nefse dedim ki diyor bak gece namazlarını bile terk etmem ha dedim diyor. Nefis dedi ki kabul tamam diyor. Bu da caiz deyince taaccüp edip düşüncelere daldım. Galiba yalnızlıktan bıktığından halkla ihtilat istediği için, halkla karışmak istediği için beni böyle bir cihada sürmek istiyor dedim diyor. Nefse dedim ki bak cihada bile gitsem savaşır ondan sonra gelir bir tarafta oturur kimseyle görüşmem ha dedim diyor. Bu da kabul dedi diyor. Nefis. Buna da peki dedi diyor. Artık aciz kalmıştım. Bunun üzerine boynumu büküp Hak Teala'ya yöneldim. Ve Ya Rabbi beni nefsin oyununa vakıf kıl ve ondan koru. Sana sığındım deyince Allah'ın dile getirdiği nefis dedi ki diyor ya. Bakın arkadaşlar nefis ne demiş? Arzularıma aykırı davranarak beni bir günde 100 defa öldürüyorsun diyor. Beni bir günde 100 defa öldürüyorsun. Yani ne istesem hiçbir şey vermiyorsun. Bundan hiç kimsenin haberi yoktu. Hiç değilse burada gaza yaparak bir kere ölürüm kurtulurum dedi yani nefis. Yani beni günde 100 sefer öldürüyorsun, hiç olmazsa gazaya çıkak da bir sefer öldür de kurtulayım dedi diye.
Bütün cihan halkı da bravo Ahmed İbni Hudraveyh nefsine ki onu öldürdüler. O da bu suretle şehitlik derecesine erdi derler diyor. Bunun üzerine tabi mübarek arkadaşlar ne diyor? Tesbih ve takdis ederim o Allah'ı ki öyle bir nefs yaratmıştır ki hayatında münafık, ölümünden sonra da münafık ya. Hayatında münafık, nefis yani nefse teslim olduğun zaman, nefse uyduğun zaman ölümden sonra da münafık ya. Yani cihada çıkaracak ama nasıl çıkaracak? Yani işte şehit olarak öldü desinler diye. Ne bu alemde ne de o alemde İslam dairesine girmek istiyor. Ben taatta bulunmayı talep ediyor sanmıştım. Zünnar bağlamakla olduğunu farkına varmışım dedi ve ona diyor daha çok muhalefet ettim diyor. Allahu Teala da inşallah cümlemizi arkadaşlar nefsimizin şerrinden muhafaza eyleye inşallah.